Geliyor.
Bırakın. Zukazama! Toprak. Yapamadığı bir şey yok mu acaba?
Toplantı! Toplantı!
Gidiyorlar mı? Kazandık mı?
Hiç sanmıyorum. Daha fazla yanandal almaya gidiyorlardır.
Göreceğiz bakalım.
Yeşil arı kuşları beni izleyin.
Olamaz. İkiye karşı bir pek adil değil ama.
Ya!
Hapana! Anga! Daha hızlı dalmalıyım. Anga'nın bana gösterdiği gibi. Tuttum seni.
Sen beni mi tuttun? Seni kim tutuyor?
Oo! Oo!
Ben ikinizi de tuttum.
Hapana!
Oh hayır.
Yükselin! Yükselin!
İyi misin Anga? Hadi iti.
Herkes iyi mi?
Ben iyiyim. Kendime geliyorum.
Ben Haditi'yim. Şu dikenlerden kurtulur kurtulmaz iyi olacağım. Tabii ki.
Yukarı geri dönüp o akbabaları durdurmalıyız.
Korkarım ben şimdilik burada mahsur kaldım.
Kayon, kükremeni kullan. O akbabaları gökyüzünden fırlatıp at.
Ve tüm aslan kayalığı da onlarla birlikte gitsin, değil mi?
Evet. Akbabalar çok dağınık durumda.
Peki ya aslan kayalığı kuşları akbabaları tek bir yerde toplarsa? Hadi Iti, onları son bir kez yönlendirmen gerekiyor.
Üzgünüm. Kendimi şuradan kurtarabilsem bile gökyüzüne çıkabileceğimi sanmıyorum.
Onları sen yönlendirebilirsin onu.
Ben mi?
Bunu yapabileceğini biliyorum.
Bazen hiç seçeneğin yoktur onu. Onları yönlendirmek zorundasın.
Tamam, yapacağım. Ama Anga yardım etmelisin.
Tamam.
Derslerini verin çocuklar. İkinize de güveniyorum.
Hadi Iti. Bana güveniyor mu?
Güvense iyi olur. Arkadaşlar, arkadaşlar. <clears throat> Herkes beni dinlesin. Planımız şu.
Evet, dinliyoruz.
Toplantı! Toplantı!
Ah, bu ne şimdi?
Başım fena dönüyor.
Daha yüksekten uçmayı öneriyorum.
Kabul.
Aa, hayır, uçamazsınız.
Görüşürüz.
Aslan Kayalığı, Anga, ayrılın. Burası tamam Kayon. <laughs>
Bunu yapabileceğinizi biliyordum.
Sağ ol Haditi. Senden bunu duymak çok değerli.
Bunu da senden duymak çok daha değerli.
O akbabalar bir daha Aslan Kayalığı'na gelmeden önce iki defa düşünürler.
Ve bir daha gelirse onlar için hazır olacağız. Aslan Kayalığı kuşlarının sayesinde.
Söyle bakalım Anga. Haditi ve aslan koruyucularla çalışmak nasıl?
Buna alışabilirim.